Evet anne, ha, dök dök. Dök anne. Su, ah sıcak ya. Yandım. Yeter. Bak bir aksilik yapma orada, yüzün gülsün.
Merak etme.
Kızı Rasim amcadan isterken ne söyleyeceğini bir iyice ezberledin mi?
E iyi bari, bir de imtihan et.
2 kere 2 kaç eder?
17. Hadi oradan gevezelik etme, hadi.
<laughs>
Ya kızım şunu takmasam olmaz mı?
Aa, olmaz. Rezil oluruz.
Oo.
Dokunma.
Bir tanecik alsam ne olur? Canım çekti.
Hayır. Adem gelmeden sofranın düzenini bozdurmam. Kayınvalidem böyle görsün. Baba baksana bana. Güzel olmuş muyum?
Olmuş olmuş.
Rasim amca, sen çerkez tavuğundan hiç yemiyorsun.
Yemeyeyim oğlum. Akşamları dokunuyor.
Yenmez mi bu be? Bayıldım vallahi. Sen almıyor musun, beğenmedin mi yoksa?
Çok beğendim. Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun efendim.
Dolma da nefis anne.
Aldım oğlum, aldım.
Tatlı yaptın mı kız? Tel kadayıfı yapaydın, kaymaklı.
Hı hı, yaptım.
Sevtap'ın kadayıfı bir numaradır vallahi. <laughs> Bir kadeh daha rakı koy.
Peki Adem.
Bir tane buz at içine.
Ah, olur Adem.
Adem oğlum, çok içme.
Ne? Bu gece benim gecem anne. Bırak içmişken içeyim. Bu gece benim gecem. Bu gece bizim gecemiz. Cama vuran her dam. Hop! Kayınpeder! Şşt! Oo! <laughs> Heh, işte tam zamanı.
Rasim efendi, biz buraya Allah'ın emri, peygamberin kavliyle
Selami abi, yandan çarklı takmış yengeyi koluna geliyor.
He? Yapma ya. Aferin be, erkek adammış. Takmış kızı koluna, garanti eve atacak.
Herife bak be, sanki küçük dağları o yaratmış.
Girsene.
Annen yok mu evde?
Yok herhalde. Çıksana kız.
Ne yapacağız yukarıda?
Evcilik oynarız. Hı? <laughs>
Annen yoksa çıkmam. Hani el öpmeye gelmiştik?
Misafir umduğunu değil, bulduğunu öper. O yoksa sen de beni öpersin. Hı? <laughs>
Senle ben yalnız. Ya bir gören olduysa?
Olsun. Ne var bunda? Sözlüm değil misin? Hadi yürü.
Ne yapacaksın bana yukarıda?
Sanki bilmiyorsun. Bırak numarayı kız. <laughs>
Hamile kalmak istemiyorum Adem.
Kızım, abim başka türlü evlendirmez bizi.
Bak, kalbim nasıl çarpıyor.
Allah'a lastik top gibi.
Ah, yapma Adem, kıyma bana.
Korkma, çok kolay olacak. Abin de bırakacak peşimizi. Annem. Ya ben ne talihsiz adamım.
Asıl talihsiz olan benim.
Heh, şimdi annemi öpersin. <laughs>